Wouldn't want to scratch your paint job.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer ve bugün sizlerle birlikte World War Z'nin altıncı bölümünü çekiyoruz.
We get inside the power plant. Take cover and wait for Phoenix to draw the locals away.
Güzel bir bölüm olacağını umuyorum.
Stay close,
Herkese iyi seyirler dilerim.
Armorlu reis saldım. Küçük ablaya geçtim.
Bak ben gene karakter değiştirmeyi unuttum ya.
Baksana reise ya. Bak, sokala bak sokala. Şöyle vuracağım sana ağzına.
Abi onun bir kaskı var.
Yani gördüm onu.
Yeşil, yeşilliğe baktın mı?
Bir dakika bir dakika gel be. Gel be.
We gotta get out of the open.
Yeşilliğe baktın mı?
Keep him off, gringo!
Gel be. Bunun namlusu bitmiş. Şu reisin. Bende silah şeydeydi.
Abi,
Asetmeden önce. Boştaydı. Bu değil şu yeşilin.
sıkalım kafasına.
Dosyalar buraya geliyor bak. Eğitim şerefsiz.
Sen üstten ben alttan yardırayım hadi. Hop.
Nice! Got a door charge.
Alayım şunu.
A lot of action out here.
Hani ben üstüne gidiyorum sen üste geldin.
Please. The city wall would protect him.
Alttan geldim. İşte. Şuraya bakalım. Bir şey yok. Hadi bak.
Senden maske bombası aldım.
O ne lan? Bismillah daha yeni geldik. Hemen düşüyorsun yere ya.
Ya abicim küçük kız bunu yapabiliyor. Sen bir tane bıçak sallayamıyor musun ya? Ya ravaş düş ya.
Bak gene düştü. Abi. Bu böyle çok düşerse var ya ayva yedik anasını satayım ha.
I hear a lurker. What do you got?
Abi abi çıkabiliyorum abinin götüne kesiyor.
Watch that goddamn lurker!
Kapıyı açabilirsin abi.
Ha burada bilinç var. Gelişiyorum.
Aç. Hatta dur ben açayım. Dur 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 sağ sağ sağ. Aa.
Ya bir şey mi? Ne oldu ki?
Neyse.
Come on.
Oo R P G. Oo alev bombası. Alev silah.
Of.
Now that's a weapon.
Got a defense kit here.
Molotov defans.
High voltage.
Bunları buradan alacağız. Ama nasıl alacağız? Alabilecek misin sen o şeyi? Otomatik harita almışsın tamam.
Ne?
Gel.
Tabii ki o high voltajlı.
Let's go. Stay.
Hani şey var ya elektrik.
Watch your backs. Zeeks are inside.
Elektrik attım.
Defensive positions!
O ses ne lan?
Bot var orada bir tane de.
Allah! Oha kafama tank indi.
Nerede?
Ya önünde Ozan.
O kadarını gördüm.
Adam ölüyor bu arada.
Oğlum her saat daim ölüyor.
Reload!
Abi adam akıllı silah yok ya.
Valla ben alev silahı buldum.
Yes,
Çıldıracağım.
Sen onu...
please.
Ulan bir ver bir M dört ya. Kafayı yedirecek bu şey bana ha.
Burada sat satkan mı alırsan?
Blowing the door.
Silah yok bu arada.
Got a
Zaten yok.
Burada şey var bu arada.
defense kit.
Defans kit.
What do you got?
Ay senin famasına ya. Bu nedir ya? Abi her yerden famas çıkıyor ya.
Gas bag!
Tamam, nasıl aldım en azından? Biraz da. Aa, burada şey var. Mortar var.
Mortar al.
Mortar's ready to fly.
Bir tane elektrik var burada. Onu da alabilirsin.
Oynayacağım bir yere kurabilirsin.
Bu yeri beğendim ben burayı önce. Bir tane elektrik var içeride, onu da alayım.
Ya şunu bari kullanak ya.
Thank you.
Bak burası sen senin patlatın yer herhalde.
Ha, ikisini de ben patlattım.
Bekle yeri koydum. Bekle buraya kuruyorum.
Tamam.
Aa, burada şey var. Senin silahın var.
Oğlum sonunda gördüm anasını satayım şu silahı.
Looks good to me.
Ben, ben görmemiştim. Karbayını da ben alayım bari.
Zeke pouring through the spillway.
Burada tane shotgun var. Ben shotgun'la da oynarım. Sallıyorum bir tane mortar.
Salla.
Here they come!
Zombilerin geçtiği anda atsaydı keşke.
Ne bileyim.
O zaman ha, o ortayı savunsan ben karşı tarafı hallediyorum.
One it!
Tank sesi mi lan o?
Mole is down.
Şu an shotgun alayım.
Mowing them down.
Şu an salla bir tane mortar.
Ortaya sallayamıyorum ben. Arka tarafı sallıyorum.
Yok lan, o mortarın konumuyla alakalı bir şey. Sen bir şey değil. Sadece mermisimi stokluyorum. Evet, dikkat et, bir tane şey var.
One after another.
Ağır abi geldi.
I'm reloading.
Çok fazlalar. Mass grenade attım bir tane.
Mowing them down.
Sen adamı savun. Ben şeyi savunuyorum. Merdiveni.
Silah efsane ya bu arada.
One after another.
Mortar tane sallayabilecek misin? Biraz gerek yok şu an.
Mortar bitti benim.
Şunların olduğu yere bir tane var. Burası stoklanmış.
Got them all.
Tank mı?
Burada bir yer açılıyor ama bir işten herhalde.
As we came in, I saw a road on the other side of the power plant. Vehicles.
Power plant'ı açtım.
Şuradan mermiyi fullleyelim.
Using the stim.
Oğlum yapıştırdın gidiyorsun lan yavaş.
Ne bileyim kapıyı açtı, kapıyı açtım orada. Burada bir şey yok. Ben seni bekliyorum herhalde.
Oradan devam edeceğiz. Ben gelince açılıyor.
Doc, get behind us and watch your ass.
Yukarıya.
We're ready. I see an exit. Far side.
Reload! Friendly fire, huh?
One after another.
Şarjım var mı?
Nasıl yani?
Duvar kıran. Bir içim.
Şimdi olacak. Oldu.
Bir içim.
Nice. Got a door charge.
Gel burada bir işlemci kapı var.
Ben de ben burada var ya. Açıyorum burayı.
Hı.
Aşağıda.
I'm gonna blow it.
Benim biraz pingim var herhalde. Bir veriyor.
Burada roket atar var.
Game time, baby.
Alırım.
Pingin gayet normal.
Now that's a weapon.
doksan dedim.
Shooting up with the stim. Using the stim.
Yanlışlıkla ne yapıp getirdim. İkinci seviye yaptım. Biraz daha iyi.
Adamların hepsini fullledim.
Gotta reload.
Burada bir çanta var. Ee, Combat ekranda P D V çıkarsan P D V'yi alabilirim. İşte bir, bir, ay, şu taramadan daha iyidir.
Doors are motorized.
Medic orada medic var. Bir tane kutu açıyorum.
Aç. Ben, ben de kapıyı açmaya gidiyorum.
Ana medic çıktı. Ee, şatlama burada alırsan.
Yok. Ben tamamım canım. Ama M dört yüz on altı bulursan eğer alabilirim. Hazır mısın?
Ha, nerede onun?
Kapıyı açıyorum.
Kapıyı mı?
Aha. Evet.
They're open.
Aç.
Let's go.
Lan.
Ananı sikeyim. Heh. Bomba, bombalı çıktı.
Sövme lan.
Korktum, ne yapayım? Bir yana bombalı geldi.
Mowing them down.
Tamam tamam.
Ooh, hamburger meat.
İki tane birbirinden geçiyor.
Hey, up and over this fence. I'm sorry. I can't make that jump. Jesus. Okay. Find an easier route. One after another.
Burada Revo var alırsan. Abi T P oldu yanıma ya. Ömer abi.
Karakterin staminası var ya oyunda.
Hı.
Ama göstermiyor.
Evet.
Görünmeyen bir stamina. Bu gibi durumlarda çok çabuk bitiyor. Özellikle bu gibi durumları seçiyor.
Sonra heavy shot yani assault shotgun'ı ölmeyeceksin. Neyi öleceksin anasını satayım. Vuruyorum zombi, zombi diyor aa bana mı vurdun?
Bomba atar var burada.
Manyak var ya.
Yapıştırdın gidiyor ha Ozan. Yavaş git la biraz.
Come on.
Düşeceksin orada, yetişemeyeceğim ondan sonra.
Sen yetişsin, sıkıntı yok. Sen gerekiyorsun, sıkıntı yok. İlla bekletiyor.
My God. These bodies. This was a massacre.
Adamın bacağına sıktım bir tane.
You get used to it.
Es kapıyı açıyoruz. Söyle çal. Sen
Bas.
I bet if we drop that barricade, it'll cut through the fence.
bilirsin. Bak bak. Bu şesin de silah boş.
Enemy mines.
Bak.
Bende var lan. Aa, doğru.
Ben de silah boş.
Hadi açalım.
Şey aç.
Going heavy.
An
Gitme gitme gitme, geri gel. Mayının orası nereye gidiyor?
Man down!
ne bileyim görünmüyordu ki bende mayın.
Watch your step!
Nasıl görünmüyor? Bak hala gidiyorsun. Gitme.
Görünmüyordu ki. Görse niye açtım?
Oğlum yerdekileri görmüyor musun? Şunları kırmızı kırmızı.
Yok bende görünmüyordu o kırmızı demin.
Whoa! Watch your end! Hazmat down. Cole is down.
Ben ma- sen kendime mask grenade attım.
Zombiler de, botlar da akıllı ha yalnız. O kadar zombinin önüne çıkarsan olacağı budur zaten.
Now I'm down.
Öldün mü lan?
Ben maskamı bombasının içine takılıyordum sen. Ee, burada bir sıkıntı var.
Nerede?
Üstten doğru bayağı yiyorlar.
I got no ammo.
Bence burada beklemememiz lazım.
Beklemeyeceksin zaten. Sen niye durdun ki orada? Üstten geliyorlar diye.
There, those satellite dishes. That's the base.
Never seen one that big.
We've got to get out of here. Duck, find us a damn car while we keep them busy.
Maskamı grenade'lerini dızladım bir tanesini.
Sandıkları toplayacağız bu arada. Aracı tamir etmemizi isteyecek. Hadi burada yok.
Use Using the stim.
Adam düştü mü ya?
Canım yine mi düştü ya?
Ciddi olamazsın ya.
İki saniye düştü.
Find the man a fucking battery.
İki zombi tek mi?
Bir saniye boş bırakmaya geldim ya. Beş tane
This should work. Bringing it back.
Yaptığımı gördün mü?
tamir kiti. Yok. Yok canım ben ona.
<laughs> So, tank, tank bak şöyle tank yürüyordu, arkasına geçti. <laughs> İki bıçak attı.
Arkasından yürüyor canım.
Here you go.
Bir tane kız life kutusu değil mi?
İkincisini de aldım ben.
Demura kutu yoktu bu arada.
This should work. Bringing it back.
Got something. Hold on.
Aracın kasasında var arkada. Benzinin istasyonun arkasındaki aracın kasasında.
Dedim ben bıraktım ki loot kasa yok diyorum. Bir anda kasa T P oldu. Reis al.
All yours.
Got it. I'm on a tear!
Son iki tane. O zaman sen burayı savun istersen veyahut da botlarsa. Botlar da savunmaz ki. Aracın kasasında varmış bak.
I got parts.
Sen şurada var Ömer. Ben bırakayım bunu.
Sen onu al git.
Sen bekle, ben bir şey yapayım.
This'll slow him down. Bingo! Bring in the parts.
Sonuncusunu aldım geliyorum. Orada bekle.
Tamam.
All yours.
Shooting up with the stim. I got it running!
Gel.
Let's go!
We gotta go. Shotgun.
Everybody get in! Come on, come on, go, go, go!
I'm going.
Adam baştan iki saniye aracı tamir etti.
You're too slow!
You wanna get out and fucking push?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Hey, look out!
Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Would all of you just shut up for a second?
Ve aşağıdaki Discord sayfası linkinden de Discord ailemize katılabilirsiniz.
I think we're losing them.
Phoenix, I think we made it.
Hoşça kalın.
Heading to the base. Be ready.